Belki de Kürşat buralarda. Hiçbir yere gitmedi. Hatta yakınımızda. Ama işte ona ulaşmak için Boris'i bulmamız lazım. Boris için de Orhan'a ulaşmak lazım. Ama Orhan'a nasıl ulaşacağız?
Orhancığım tebrikler. Patladın.
Canfeza, kuzum.
Nene. Kötü bir şey oldu. Mahir'e kötü bir şey oldu.
Otur bir soluklan annem, hadi.
Yok nene sabah çıktı ya bak hala haber yok. Kesin onu oraya çağırdılar, bir şey yaptılar hissediyorum.
Gülüm hadi daha nikah alanına gideceğiz.
Sare bir telefonu verir misin?
Tamam da ne oldu? Telefon açmak yasak değil mi?
Ya bir Mahir'e ulaşmam lazım, ver bir.
Unuttun mu? Gülüm, Mahir nereye gitti böyle bir günde? Yani Süreyya teyzeye de söylemişsin işi var diye. Arıyor kadın onu dışarıda.
Ya sabah Mahir'i aradılar. Orhan'ı bulmuşlar. Salih'le alelacele çıktılar. Hala haber yok. Şu an bir ulaşmam lazım.
Ay bu nasıl iş anlamadım. Ay bunca zamandır aradıkları Orhan'ı nikah sabahı mı bulmuşlar yani?
Niye açılmıyor bu?
Dur açılıyor tamam. Heh, gir şimdi.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Ulaşılamıyor. Salih'i arayacağım bir saniye.
Numarası var orada.
Yok açmıyor.
Canfeza ben korkuyorum ha.
Açmıyor. Sare al şunu.
Gülüm dur nereye gidiyorsun?
Hazırlanın bakalım, hazırlanın. Gelin ata binmiş ya nasip demiş.
Be çocuğum, ah be çocuğum, ah be Mahir'cim. Neredesin be anneciğim? Bin kere söyledim bana haber vermeden gitme diye. Ama yok, illa bana böyle bir yürek çarpıntısı bir şey yaşatacaksın yani. Ha, Asaf Bey, Asaf Bey, Mahir'i arayabilir miyiz acaba telefonu açıp? Çünkü yok, odasına gelmemiş.
Aradım, ulaşılamıyor.
Allah Allah. Ay nikah olacak. Nereye gider bu çocuk? Canfeza diyor ki bir işi varmış. Ay yani nikahtan önce ne işiymiş bu, değil mi? Ay insan sinirleniyor. Acaba Raşit komisere mi sorsak?
Sordum. Giderken en azından ona haber vermiştir diye düşündüm. Ama o da bilmiyor.
Allah Allah. Allah Allah.
Ya şimdi sabah sabah nereye gider bu çocuk?
Başına bir şey gelmesin de.
Mahir nerede baba? Ne yaptınız Mahir'e?
Ne diyorsun kızım sen? Ne bileyim ben Mahir nerede?
Baba yalan söyleme. Yine inat edeceğim zannettin. Sana ayak diremeyeyim diye, evet demeyeyim diye bir şey yaptın Mahir'e değil mi? Bak baba şunu aklına sok. Mahir yoksa ben de yokum. Eğer Mahir'e bir şey yaptıysanız yemin ederim ne senin sözün ne bir de o Selim pisliğin sözünü bir daha asla dinlemem, tamam mı?
Ya kızım deli deli konuşma. Kızım bak ben sana akşam diyeceğimi dedim. Ya anamın ölüsünü görün ki o vakitten itibaren engel olmak için parmağımı bile kıpırdatmadım ben.
Gerçekten haberin yok mu?
Yok. Ne bileyim ben Mahir nerede, nereye gitmiş? Ya kızım şöyle esip gürleyeceğine şunu sakin sakin bir anlatsana dinleyelim.
Mahir'e sabah bir telefon gelmiş. Emniyette Orhan diye bir adam varmış, onun yerini bulmuşlar. Mahir de hayat memat meselesi dedi çıktı. Gittiğinden beri haber yok.
Lan düğün sabahı Orhan Efendi ortaya çıkıyor, millet onun peşine düşüyor. Sen de gelip bana mı kızıyorsun kızım? Sanki Mahir'in tek düşmanı benmişim gibi. Ya sen anlamıyor musun kızım? He? Kafan basmıyor mu? Bak Mahir'in başındaki iş sadece Cabir değil. Cabir bıraksa Selim var, Selim bıraksa Boris var. Sonunda birinden biri illa yiyecek oğlanın başını. Her şey apaçık ortada zaten. Tuzağa çekmişler adamı, pusu kurmuşlar ya.
Ya tamam baba bir şey yap o zaman. Ya Allah rızası için yardım et Mahir'e, bir şey yap.
Ya ne yapayım kızım?
Ne bileyim Selim'i ara, o Boris mi kimse onu ara. Bak yemin ederim hayır diyeceğim. Arkama bile bakmadan seninle geleceğim tamam mı? Yeter ki Mahir yaşasın. Sağ salim gelsin buraya, ne olur durdur onları.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.